Merhaba güzel insan. Alma verme dengesini öğrenmeye hoş geldin. Şimdi şu anda olduğun yerde rahat bir pozisyonda oturabilir ya da uzanabilirsin. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Aldığın nefesle birlikte zihninin bembeyaz, parlak bir ışıkla dolduğunu hayal et. Bir derin nefes daha al. Bu kez beyaz ışık kalbine kadar iniyor. Kalbini sevgiyle dolduruyor. Bir nefes daha al. Işık şimdi karnını dolduruyor. Bedeninin merkezinde parlıyor. Şimdi eşit miktarda nefes alıp vermeye başla. dört saniye nefes al. dört saniye nefes tut. dört saniyede nefesini ver. Her nefeste bu beyaz ışık tependen kalbine, karnına ve bütün bedenine yayılıyor. Her hücren şifalanıyor, saf ışıkla doluyor. Ve şimdi ellerinin baş parmağını ve serçe parmağının uçlarını birbirine değdir. Diğer parmakların yukarıya doğru açık bırak. Ve derin bir nefes al. Aldığın süre kadar nefesini geri ver. Şimdi seninle birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Turuncu ışıkla dolu bir koridordan geçtiğini hayal et. Işıl ışıl bir su kenarına vardığını imgele. Burası sessiz, huzurlu, ağaçlarla çevrili güvenli bir alan. Burada en rahat, en güvende hissettiğin yeri bul. Ellerinde bir tohum var. Bu tohumu toprağa bırak. Yanındaki sudan biraz alıp toprağa dök. Ve o tohumun filizlendiğini gör. Büyüyor, güçlü bir ağaca dönüşüyor. Bu ağaç sana gölge veriyor, huzur veriyor. Ve sen su verdikçe sana birbirinden güzel ve lezzetli meyveler sunuyor. İlk başta meyveyi alıp yemek için tereddüt ediyorsun. Ama bir kenara aldığında fark ediyorsun ki Turuncu ışık seni sarıyor. Bedenin rahatlıyor ve şifalanıyor. Her meyveyle birlikte ışık daha da büyüyor ve seni sarmalıyor. Şimdi anlıyorsun ki vermek kadar almak da güvenilir. Sen verdikçe karşılığını dengeli bir şekilde alıyorsun. Ve bu ışık bedeninin her hücresine eşit bir şekilde yayılıyor. Ne fazlası var ne eksiği. Her şey dengede. Şimdi artık biliyorsun. İhtiyacın kadar vermek, ihtiyacın kadar almak. İşte gerçek denge bu. Bu deneyime eşlik eden bütün canlılara, tüm varlıklara teşekkür et. Ve yavaş yavaş geri dönüş yolculuğuna başla. Geçtiğin yollardan bu kez daha aydınlanmış, daha dengelenmiş bir şekilde geri dön. Bedenini hissetmeye başla. Ellerini, ayaklarını minik minik hareket ettir. Ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Işığın bol, enerjin daim olsun.